Bunlar şimdi hangi parçaları minderin?
Bunlar armut minderin yani çevresini, dış dış çevresini oluşturuyor. Birazdan oturma kısmını çevreye birleştireceğiz işaretli yerlerde. Şimdi bunun daha sağlam olması için baskı dikiş dediğimiz ikinci üst dikişi atıyoruz. Parçalar daha iyi birbirine kenetleniyor, bağlanıyor ve güneşten daha iyi korunmuş oluyor parçalar. Dokuma olan, pamuklu olan kumaş türlerinde kenarların temizlenmesini, kenarların temizlenmesini ve e, atkı dediğimiz iç, iç taraftaki dokunun atmasını engelleyen dikiş şekli, overlock.
Tamam. Buna ben şey yapayım, overlock çekeyim. Şimdi devam edeceğiz oraya. Bu birincisi şimdi bu otele şeye e, tekneye yapıyoruz bunu.
Motor, yat, tekne
Motor yat tekneye. Bundan kaç tane var baba?
iki tane var.
İki tane. Biri bitti. Bu şekilde aynen.
Buradan tutamaçı var.
Tutmak için yer yaptık ayrıyetten. Gayet güzel oldu. Bu yazın işte havlu teknelerin üstüne istiyorlar genelde bunu. Hem nemi alıyor, kuru üstü insanın üstünü daha hızlı kurutuyor bunlar. Hem de altında gördüğünüz o güneşe dayanıklı kumaşların ömrünü uzatmak için.
Evet Başar amca, şimdi ne yapıyoruz burada?
Oturumun alt tahtası var. Bunu alt ile kaplıyoruz. Su görmemesi için. Böyle. İşler güçler. Devam.
Bunları ayarladık böyle bu şekilde.
Bir tane bidon versene bana ya.
Bizon mu? Babam da şeylerini dikiyor, oturma minderlerinin derileri. Bunlar yeni deriler, sipariş ettiğimiz marin derileri.
Deriler beş yıl garanti. Suya dayanıklı, güneşe dayanıklı.
Tamam, maksat yapma.
Özel deriler yani özel üretilmiş deriler.
Burada fitil dikim işi, işlemi var şu an. Önce şu malzemeyi bu deriyle dikiyoruz ayakla, sonra burada hazırladığı malzemeyi dikiyor. Fethiye Göcek'ti ki e, yat mıydı o?
Sürat, sürat.
Yatın sürat teknesi, sürat teknesinin pilot koltukları mı bunlar?
Ee, size pilot olur.
Bu süngeri dün kestiydik değil mi bunları? Ne yapacaksın şimdi?
Bütün yere eski süngere göre uyduracağız.
Buradan bunu e, kes, keseceğiz tekrar.
İşaretleyip keseceğiz.
İki parça olması gerekiyor.
Bak abi bu buradan bak şöyle geliyor. Bak görüyorsun değil mi?
Evet.
Bunun düzü bu ama.
Anladım.
Yani içli dışlı bir şey değil o yani.
Buna ayrı deri dikilecek. Şuna. <clears throat> Buna da ayrı. Araya çektirme yapacağız.
Bunu şöyle bir tuttursak abi.
Tut. Bu deniz, deniz ürünü olduğu için çiviler krom, paslanmaz çiviler.
Teknemizin sırt oturumların sırt kısmı plastiği dağılmış. Buralar dağılmış vaziyette. Bu şekilde. Diğerlerini de tamir ettik. Tamir nasıl yapıyoruz? Elimizdeki imkanlar, havyamız var. Önce plastiği erittirerek birbirine tutturuyoruz hafiften. Evet, şurada küçük bir yer var, bir parçamız var. Bunu da erittirerek buraya koyabiliriz. Dolgu yaparız. Evet, böyle tutturmayla olmaz. Ne yapacağız? Elimizde şöyle bir e, sinek telimiz var. Metal telimiz var. Bunu koyuyoruz. Bu şekilde yaparak, teli ısıttırarak, eriterek. Çünkü buna zımba vurduğumuz zaman deriyi çakarken gene dağılacak. Ama bu şekilde birbirine tutunmasını sağlıyoruz.
Bunun aslında makinesi olsa daha mı şey olur, farklı?
Makinesi de aynısı bunun. Aynı iş. Mantık aynı. Kendimiz elimizdeki imkanlar bu.
Plastikti bu. Bunu değiştirdik değil mi? Plastik bozulmuş artık denizde. Biz bunu kompozit mi dedim bunu?
Evet, alüminyum.
Alüminyum.
Evet, kalın bizim usta yani.
Bayağı sağlam oldu ya.
Evet, işin en can canlı kısmı burada.
Bu motor, motorun üstündeki olan koltuk değil mi bu?
Evet, sürat motorunun pilot ve yolcu koltuğu.
Sürat motorunun üstünde bu bitti.
Tamam mı?
Bu pilot koltuğu.
Motor kapağının üstündeki uzanma şu.
Bu. Tamam, bunu bitirdik az önce. Ne yapıyoruz şimdi?
Önce sökeceğiz. Söktükten sonra kalıplarını çıkaracağız. Kendi derimizi tekrar dikeceğiz. Yerine yerleştireceğiz kısmetse.
Kısmetse olur ya. Güzel ya. Süngerlerine müdahale etmeyeceğiz galiba değil mi?
Evet, bunlar döküm sünger.
Zaten istesek de çok zor bir şey bunu çıkarması aynısını.
Yani bir portrenin desenler yani. Bin, bin iki yüz, bin üç yüz yem verdi. Ama ben buraya büyük şekilde.
Motor kapağı.
Evet.
Evet, sürat motorunun arkasındaki dıştan takmalı motorun kapağı.
Bunun üstünde kılıf var. Biz bu kılıfı değiştireceğiz sanırım.
Evet. Yaptığımız döşemenin derisiyle uyumlu olması için.
Yani Göcek işinin sonu artık bu.
Sonra
Başka bir şey kalmadı gibi. Burada ne işlemle meşgulsün, ne yapıyorsun burada?
eski motor kapağının kalıbından derisini çıkarıyoruz. Akrilik kumaş
Biz bunu
deriyle değiştireceğiz.
aynı bizim diğer iş, işlere yaptığımız deriyi kullanacağız. Yani e, o jete yaptığımız işleri, e, derisini. Hangi bölümü teknenin?
Bu motor yatın arkasında bulunan Joker, Joker botun balonların kılıfı.
Koltukların, minderlerin montaj işlemleri kaldı. Başka bir şey yok.
Öncelikle yan trimleri takıyoruz. Pilot koltuklarını takmadan önce onları takmak zorundayız. Pilot koltuklarını takarsak onları takamayız. Böyle ilk oradan başladık. Sonra motor kapağını yerleştireceğiz.
Şu kısım.
Hı.
Ben de bu boşluk ne diyordum? <laughs> Al. Bir şeye basmana gerek yok.
Gezdiğinde terse geldiyse. Ha?
Ha?
Öyle mi?